İyi günler gençler. Bu uzaktan eğitim süreci boyunca inşallah bu Mobizen uygulamasıyla sizlere dersle alakalı videolar göndereceğim. Şimdi ilk dersimizde Flash Player'da örnek kod yapısına bakalım. Hatırlarsınız, Flash Player programında kod yapısına geçeceğiz demiştim ben. Evet, ilk, ilk kodumuzu burada yazalım. Import Import şuradan gelsin aklınıza. İngilizce'de de var bu. İthalat, yani ithal etme gibi. Yani dışarıdan alma gibi. Import nokta flash nokta evet import nokta flash nokta events, yani flash olaylarının içinde nokta keyboard keyboard events. Evet. Ekran dikey olduğu için şu anda taşma oluyor. Şuna dikkat edeceğiz bir de. İlk harfleri büyük harfli oluyor bu keyboard event ya da mouse event'a da geçince söyleyeceğim size. Bu şekilde. Evet, yatay ekrana dönüş sağlarsak bakın. Evet, noktalı virgülde kodun ilk satırını bitirelim. İkinci satırda e, bu sefer bize hazır kod gelecek. Ben o hazır kodu size anlatacağım. Evet gençler, stage nokta add event listener keyboard event nokta keydown hareket. Şimdi bu kod hazır bir kod. Ezberlenebilir fakat biz hazır o halde getirmiş oluyoruz. Stage sahne demek. Bakın, sahneye olay dinleticisi ekliyor. Eğer keydown hareketi varsa, yani tuşa basılıyorsa bu hareket fonksiyonu çalışıyor. Yani siz tuşa tıkladığınız anda hareket fonksiyonu çalışacaktır. Hareket fonksiyonunun içeriğini biz aşağıda etkinleştireceğiz. Alt, yani bu alt satırda. Evet, alt satıra geçelim. Fonksiyonları zaten matematikte de gördünüz. Bir fonksiyon içeriği vardır. Ona göre sonuca sonuca yön verilir. Tabii yazdıkça daha iyi anlayacaksınız. Fonksiyonumuzu buraya yazalım. Function Hareket. Evet, event olay demek. Nokta keyboard events. Birazdan yatay sahneye geçiş yapacağım. Şimdi burada biz fonksiyonu oluşturduk. Programlama temellerinden biliyorsunuz süslü parantez var. Evet, şekilli parantez de oluyor. Ona da bakalım. Evet. Tamam. Buradan da şimdi enter diyoruz. Artık bu noktada if yapısına geçeceğiz. If biliyorsunuz eğer anlamına geliyor. If event nokta key code eşit eşittir keyboard nokta left, yani sol tuşa basılı tutmuşsak, sol tuşa tıklamışsak bu kod sayesinde kontrol ediyoruz. Evet, yatay ekrana geçelim. Enter diyeyim. Tekrardan parantez açacağız. Evet. Tekrardan enter. Eğer bu şekilde ise mesela diyelim ki bizim nesnemizin ismi araba. Araba nokta x, x yatay sekme, yani yatay kısımda. Araba nokta x eşittir araba nokta x artı eşittir eksi beş dersek, yani arabanın yatay kesimde gidişi eksi beş yönde azalsın. Yani geriye doğru gitsin demiş oluyoruz. Enter'dan da parantezi kapatalım. Şimdi şu noktada bizim arabamız sadece geriye doğru gidebiliyor. E biz ne diyoruz? Bir de ileri gitmesini de istiyoruz. Yine anlamanız için if yapısını kopyala yapıştır yapmadan sıfırdan yazayım. If yine events yani olaylar nokta Key code. Bu sefer sağ tuş için sağ tuş kombinasyonunu istiyoruz. O zaman yine keyboard nokta right yazacağız. Tabi İngilizce'de büyük harfle i olmuyor. E, I oluyor büyük harfle i'yi I diye kabul ediyor. Hata vermememiz için, için böyle yaptık. Şimdi enter diyorum. Tekrardan parantez açalım if için bu sefer. If kısmını evet enter diyoruz. Bakalım if kısmını direkt kopyala yapıştır kısmına geçiyor. Boş verin. Yine bizim nesnemizin ismi arabaydı. Yani biliyorsunuz biz e, araba çiziyorduk ekranda. Düşünün ki bir araba nesnesi oluşturdunuz. Ona hareket kazandırıyoruz. Araba nokta x, yine yatay yöndeyiz tabi. Arabanın x yönde artışı beş olsun bu sefer. Eksi beş değil de beş olsun. Bu sefer de arabamız ileri doğru gitmesini sağlıyoruz. Tamam, kapattık. Şimdi dikey yönde, yani yukarı aşağı yönde gitmesini istiyoruz arabamızın. Onun için de yine if yapısı. Tabi else if yapısını da kullanabilirsiniz. Ben burada direkt hızlı olmak açısından if, if yazıyorum. Tabi biraz yavaş ilerliyor olabiliriz de. If hemen yazalım. Events yani olaylar nokta key code. Burada K küçük harf olsun, evet. Eşit eşittir. Bu sefer ne diyeceğiz gençler? Key board nokta up diyelim. Evet, şurada küçük bir nüans var tabi. Yukarı çıktıkça y koordinatı azaldığı için şöyle yapacağız. Buradan parantezimizi açalım. Bakın ne diyeceğiz? Araba nokta y artış miktarı eksi yönde olacak. Yani y azaldıkça araba yukarıya doğru çıkacak. Onu belirtmeye çalışıyorum. Eşittir. Eksi beş diyelim.
Tamam. Tamam. Burada biz neyse. Burada biz e, yukarı kısmında ekledik. <clears throat> En son yine if diyorum bakın. <clears throat> Video on dakikayı geçti. If events nokta keycode eşit eşittir. Bu sefer yine keyboard nokta, bu sefer ne diyeceğiz? Down. Yani aşağıya. Yani aşağı tuşuna bası, basarsak eğer, aşağı tuşuna tıkladığımızda evet, bu sefer yine nesnemizin ismi arabaydı zaten. Araba nokta y artı, bu sefer artış miktarına gidecek. beş. Yani y arttıkça, y sayısı, y koordinatı arttıkça nesne aşağıya iniyor. Evet, e, parantezimizi kapatalım. Bir de hatırlarsınız yukarıda da bir fonksiyon açmıştık bakın. O fonksiyonla parantezini kapatınca programımız artık doğru çalışır. Bunu deftere de yazabilirsiniz bu kod yapısını. Flash Player, e, grafik ve animasyon defterinize. Flash Player konusu başlığı altında. Kod yapısı başlığı altında. İlk dersimiz bu kadardı gençler. Ben inşallah böyle e, parça parça ders notları ekleyeceğim. Ders videosu şeklinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.